Herkese yeni bir günlük vlogdan merhabalar. Bugün Polonya yolcusuyuz. Dış hatlar bölümünden yolculuğumuza başlıyoruz. Devasa bir havaalanıyla karşı karşıyayız. Bu arada burada Wi-Fi istasyonları da var. Ve gerçekten görüntüsüyle harika olan, eminim tatları da çok güzel olan çeşitli lezzetleri görüyoruz. <laughs> Ama tabii ki biz Türk usulü evden yaptığımız dürümleri yiyoruz. Hem daha ekonomik hem de bence daha güvenilir. Bunlar da yolluklar. Yolda acıkırsak yiyebilmemiz için. Evet, çöpümüzü atıyoruz ve uçak için sıraya geçiyoruz. Pasaport kontrolünden geçtik ama uçağa binmeden önce de pasaport kontrolü yaptılar. Bu arada uçak full kapasite. Türk Hava Yolları ile yaptığımız 2 saat süren yolculuğumuzda yemek servisi yapıldı. Ayrıyeten yanında kahvaltılık ürünler de vardı sabah yaptığımız için yolculuğumuzu. Gayet güzel lezzetlerdi. Uçaktan iner inmez otelimize gitmek için taksiye bindik. Maceramın devamı için aşağıdaki kırmızı abone tuşuna basabilirsin.